Şevkat biraz abartmadın mı?
Ben amuka için de bacağına yapıyorum bunu burkulduğumda. Sabaha kadar hiçbir şey kalmaz bunun. Aslında buna çiğ et koysak ağrısını da alır da.
Ha yok yok hiç acımıyor zaten. Geçti bayağı. Teşekkür ederim. Ben diyorum ki acaba yarın galeriye böyle sargılı ayakla mı gitsem? Hani bugün ettiğimiz kavganın şiddetini daha bir göze sokmak için. Ya da başka bir neden bulup yine büyük bir kavga mı çıkarsak?
Ya Esin senin aklına uyup şu oyuna başladık da. Ya bırak benim metotlarımla halledek şu işi.
Hayır ya bir anlayalım bakalım neden yapmış? Aşkından mı yoksa hırsından mı? Zaten bizim kavga ettiğimizi öğrenince belli eder o rengini.
Ya iyi de niye yaptığının, neden yaptığının ne önemi var? Yapmış ya ona bak sen.
Hayır, hayır bugün çok güzel başladık. Yarın da aynen böyle devam.
Yani diyorsun ki o katrana bulayıp tüyle donatılması gereken yalancıya bir süre daha katlan. Hayır ben onun yanında o kadar nasıl dayanacağım? Kendimi tutamamaktan korkuyorum ya. Kadının hayatı yalan.
Ay bir dur. Yine sinir uçlarını güneş paneline bağlamışsın. Doldurup doldurup duruyorsun kendine. Yahu biz en azından bu kadının yalan söylediğini öğrendik. Kozlar şimdi bizim elimizde. Ya hiç öğrenemeseydik. Ya kim bilir sana daha neler yaptırırdı o kız.
Ana.
Ne oldu, nereye?
Dur dur. Şuna bir bak bakayım internetten.
Neye bakacağız tam olarak?
Ya Metin Ali Feyyaz imza yaz.
Buldum.
Abi Metin'in imzasının alakası bile yok ya.
Şu da hiç benzemiyor bak.
Abi inanmıyorum ya. Ya kadın Beşiktaş'ı da alet etmiş yalana ya. Ben, ben, ben bu kızı var ya paralarım, yemin ediyorum paralarım ya. Yok abi yok. Bunu vallahi bak katrana bulayacaksın. Ondan sonra benim tavukların tüylerini atacaksın üstüne. Tüyle donatacaksın. Ondan sonra bir de selfie çekeceğim bununla.
Ay bir dur, sakin ol. Ne tez canlısın Şevkat. Zaten tam da bu yüzden diyorum kızın bir derse ihtiyacı var diye. Ya o sana yaptığı şeylerle sadece seni üzmedi ki. Beni de üzdü. Bak aynen plana devam ediyoruz, tamam mı? Uygun bir zamanda hemen ayrılıyoruz. Sonra sen Seval'in bu ölüm listesindeki istekleri bir bir yapmaya devam ediyorsun.
Ya niye niye? Koy sepete, rahvan gitsin memleketine.
Yahu bak bu kız sadece bizi kandırmadı. Bütün mahalleyi kandırdı. Ya hepimizin hisleriyle oynadı. O yüzden de bütün mahallenin gözü önünde bir dersi hak ediyor.
Ulan bu erkek olacaktı var ya. Ne döverdim biliyor musun? Hiç belli değil ha.
Ya tamam, halledeceğim ben, sen o işi bana bırak.
İyi madem. Göreyim seni pehlivan.
Büyük rövanş başlıyor. Hazır mısın?
Ben çok hazırım. Da sen hazır mısın? Sakat sakat iğneyle çıkacaksın gerçi maça ama.
<laughs> O yarına kadar iyileşir.
Bak anladın değil mi ne yapacağını?
Yavrum anladım diyorum, salak değilim ya. Sen bana bağıracaksın, ben sana bağıracağım. Kavga edeceğiz, ayrıldık, bitti gitti işte.
Tamam da şimdi biz bu kavgayı yalandan yapıyoruz ya. Böyle gülme yani.
Esin abartma Allah'ını seversen, Hollywood'da mıyız ya? Ayrıca sen bana öyle davranınca ben sana zaten otomatikman gıcık olurum yani.
Allah Allah, öyle mi?
Dur tamam, sakin ol ya. Hemen öyle parlama, enerjini dışarı sakla biraz.
Tamam. Da ya benim aklıma takılıyor. Biz acaba bu kavganın yalandan olduğunu söylesek mi millete? Ya Seval gibi kandırmayalım insanları.
Millete söylersen ne olacağını biliyorsun değil mi?
Ne olacak?
Ben sana uygulamalı göstereyim. Dur. Bekle az.
Nereye gidiyorsun?
Bekle bekle.
Hayırdır inşallah? Yok. Kimseye söylemem. Bizim aramızda kalacak be ya. Hiç merak etme. Mezara kadar bende o. Hiç. Vay.
Ne söyledin öyle Cuma'ya sen fısır fısır?
Acele etme. Zaman tutuyorum. Bekle.
Bekliyor muyuz böyle?
Şişt, İnce Mehmet gel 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 gel.
Yapma ya.
Tabii be. Hadi hiç. Benden duymadın ama ha, sakın. Eyvallah. Fıs fıs. Hadi bakalım. Vay vay vay. Alabalıkların atası. Kimmiş bu bakalım ya?
Efendim babacığım? Öyle miymiş? Yok canım, benim haberim yok. Bana bir şey söylemedi. Şevkat yanımda zaten şu anda, soruyorum ben ona şimdi. Tamam babacığım, hadi öpüyorum, bay bay. Aşk olsun Şevkat yani, aşk olsun. Buraya ortak alıyorsun da neden bana söylemiyorsun? Ya ben senin en yakınındaki değil miyim?
Beş dakika on beş saniye. Cuma'nın kulağına fısıldadığım laf beş dakika on beş saniye sonra babandan sana geliyor.
Yok artık. Yahu babama bile gitmiş.
Ya işte o yüzden gizli kapaklı bir iş çeviriyorsak bunun mutlaka ikimizin arasında kalması lazım.
Tamam haklısın. Ne yapalım o zaman? Başlayalım mı?
O zaman üç, iki, bir, action diyoruz. Allah ne verdiyse.
Bu iş burada biter Şevkat, anlıyor musun? Biter, ben uğraşamayacağım seninle daha fazla.
Allah Allah! Oh ne ala memleket. Zora gelince ben sıkıldım, ben pişman oldum ha?
Pişman oldum, evet. Pişman oldum. Hatta bu mahalleye geldiğim güne bile pişmanım.
Öyle mi? O zaman ben de seni o düğünden kaçırdığıma pişman oldum. Keşke kaçıran yerlerime zeval gelseydi de kaçırmayaydım da o Bora Deyna ile evleneydin, gününü göreydin.
Öyle mi? Keşke kaçırmasaydın o zaman. Şimdi ne güzel Seval'le evlenirdin değil mi? Ben aranıza mı girdim? Ben sizin aranıza girmeyeyim ya. Ben çekiliyorum sizin aranızdan. Bundan sonra sen yoluna, ben yoluma.
Evet, çok isabetli bir karar almışsın doğrusunu söylemek gerekir. Evet, sen yoluna ben yoluma, takacağım kızları da koluma. Hadi bakalım. Ne bakıyorsun hadi al işte ha. Kavga ediyoruz şurada.
Agalar, şimdi aşık atışması bizim çok güzel bir halk geleneğimiz. Fakat bunlar baba. Ya Bora'yla Seval'i olaya karıştırmak nedir? Bunlar bağları koparacak şeyler. Hiç tasvip etmiyorum şahsen ben.
Abisinin yani mahallede kara kedi de yok ama bunların arasına ne girdi ya?
Doğru be ya.
<laughs> Ben biliyorum kesin Cuma girmiştir onların aralarına.
Allah Allah ne kötülüğümü gördünüz be ya. Allah ben hiç, hiç böyle bir şey yapmam yani. Ben Bozkır'la Gülperi'yi barıştıran insanım yani. Gerekirse bunları da birleştiririm yani.
Ha barıştıracaksın öyle mi? Lan duyduk duymadık demeyin ha. Cuma ikisini barıştırsın. Ona kese de bedava, hamam da bedava. Heh, Selami gibi yazıyorum. Hepiniz şahitsiniz.
Ay aman senin bitti keseni kim ne yapsın be ya? Ben onları barıştırırım evet. Barıştırırım ama aşk için, sevda için barıştırırım. Böyle para pul için falan değil yani.
Ah desenize dünya tersine dönüyor.
Ya ama bu sefer bu işimiz zor biraz. Ben size söyleyeyim yani. Ha, zor biraz bu sefer iş.
Hiç de öyle düşünmüyorum ama.
Çocuklar, şimdi hazır hepiniz buradayken çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Bu ne olacak bu Şevkat'le Esin'in durumu? Ha? Çok önemli bir sorundur bu. Derim ki ben, hepiniz gidin Şevkat'le güzelce bir konuşun. Onu ikna etmeye çalışın. Böyle yayılmışsınız. Olmaz böyle. Gidin. Ay patilerinizi kaldırın haydi. Haydi. Yayılmışsınız. Gün oturma günü değil çocuklar. Haydi bakayım. Ela.
Evet, Marika abla doğru söylüyor. Zaten burada aylak aylak oturuyorsunuz. Çay parası da verdiğiniz yok. Gidin konuşun Şevkat'le ya.
Ya çaymıştık ki parasını vereceğiz. Aa manyak mıdır nedir bu da be ya? Şş, Kazım bak. Eğer bunları barıştırırsam altı aylık kese ücretsiz notlarını al ona göre yani ha.
Allah'ım benim kese bittiydi. Ha? Beleş dayak bulsan ya Rabbi şükür dersin. Hadi yürü.
Ne alakası var? Böyle atasözü mü olur? Beleş dayak vursan ya Rabbi şükür dersin. Ya, ya. İyi günler.
Ah bre, ah bre, bunlar niçin ayrıldı yine?
Ya.
Biliyor musunuz? Ah birbirlerine söyledikleri o ağza alınmaz lafları bir duysaydınız çok üzülürdünüz, çok. Ama çok pişman olacaklar, çok.
Marika ablacığım aşk pişmanlıktır zaten.
Sus sen. Sen karışma. Sen ne biliyorsun?
Ay tabii ben susayım ya. Ben ne bileceğim ki zaten. Ben hiç depresyondan çıkıp da dışarılarda aşk yaşayıp pişman olabilecek kadar şanslı bir kız olabildim mi acaba ben bu hayatta?
Sen depresyonu seviyorsan biz ne yapalım kızım? Ha? Yani zaten bu İsmail'le olacağına sürekli depresyonda kalsan.
Erkan'la olur mu peki? E, kendisi mesaj atmış, dışarıya gel bir çay içelim diyor.
Olur olur. Hadi gidin gezin. Çok geç kalma ama.
<laughs> İyi tamam.
Hadi. Hadi git.
Hadi gittim ben, bye.
Bye.
Selam söyle.
Ay ay bu da bir türlü. <laughs> Marika Hanımcığım, bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şimdi işin aslını bir öğrenelim. Bakalım yapılabilecek bir şey kalmış mı? Her şeyi külliyen yerle yeksan ettiler ama. Bilemiyorum ne yapacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.